Balığın hepsini kasalayın abi.
Bak kraliçe var, kraliçeyi falan ayırın bak. Şura buz atın bak hep. Balığa buz atın.
Kaldır az.
Balığa buz atsın lan bak.
Az kaldır.
Çek abi çek.
Oh, bekle.
Altına bağlasın. Mantar açtırıversin de.
Kararlı olsa var ha.
Abi karınla burada Ekinci yöne bak, tatlı suyun aktığı ağızlar bak. Bu balık tatlı suyunu seviyor biliyorsun. Buraya düştüyse bu balık. Var demek.
Oğlum mayna yapsana, niye bakalım aval aval ya?
Hayır kepçe.
Az uyanalım mı bakalım ya?
Atma köpeğe. Atma köpeğe yiyeceğiz.
Hey! Atlasana oğlum. Şiş yaparız, rakı içeriz. Çevir başı.
Çevir başı.
Bira yap oğlum, bira yap.
Bunlar içinde kırıca biraz ha İsmail. İçinde biraz kırıca var mı?
İstavrit var ya.
Var var.
Dibine çöken istavrittir.
Aha. Hayır şeyler görünüp bak, bayağı gözden görünüyor yani çıkacak.
Çıkar dibi çıkar tut dibini al. Dibini tut dibini.
Çabuk çabuk.
Şuraya sen.
Bira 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 bira.
Oğlum mayna yapsana, niye bakıyorsun?
Hayır.
Dur, hop, hop, bekle.
Oh.
Bunu alın gel.
Alalım ya.
Bir daha bir daha.
Tamam sıkıştır vallahi o zaman.
Abi sıksanıza. Bir daha çek, bir görelim bakalım. At bir kepçe daha.
Ustam sıkın balı biraz.
Tamam sefer, çok sıkma.
Bu dalga bu dalga.
Normal şartlarda alınır da siz alamazsınız.
Alın
Yok bir daha vuralım.
Alırız değil mi? Hadi gel. Kepçeyi bırak.
Bir daha vur.
Al kepçe yerine.
Al kepçeyi al.
Mayla mayla.
Aydın mazozu aç Aydın.
Kolay gelsin. Mustafa abi, kolay gelsin.
Bunlar kafayı kollayın kafayı kollayın.
Abi, abi, abone ol birader.
Ha. Dur.
Kalkan ne yap?
Tamam. Tamam. Al ver yukarı. Hadi alıyoruz.
Koş oğlum.
Hop, hadi bir daha.
Hadi 1, 2, 3.
Hop.
Avaz mayna yapın avı.
İçine dikkat edin.
Hop. Hadi bir yerine gelsin bir şey olmaz.
Avaz mayna yapın da viredi verin.
Hadi bir daha. 1, 2, 3. Hop. Bir daha. 1, 2, 3. Hadi. Hop.
Hadi aşağıda ya. Kabloyu alsana ya.
Köşeyi abi, köşeyi o adam nereden anlayacak? Sen alsana gözünü seveyim. Köşeyi sen tutsana ya.
Arkaya
Bırak sen orayı.
Kaç, eline dikkat et. Ahmet eline dikkat et.
Al ki. Eline dikkat et.
İki tane var, dikkat et.
Bak hepsi dikenli onların ha.
Biraz.
Adam tutuyor ha.
Buraya tutun da mı?
Ha, hadi yavrum güle güle. Bak elini vurduracak şimdi. Elini vurduracaksın.
Dur ya, kepçeyi atsın ya şunları. Biraz.
Bırak.
Tamam yok ki.
Avra tutun avra.
Neyi vereceksiniz amına koyayım?
Balık tutacak altına ya.
Altını çekmeden.
Haydi.
Düşme senin be niye bak?
Sonuna geldik. Şeyi mi koparacaksın ipi?
Senin iğneye dikkat et.
Hadi.
Bir
Al. Hadi. 1, 2, 3.
Bir
Hop.
Lan ben size kepçe atın demedim.
Bir.
1, 2, 3. Lan niye bire ya?
Oğlum ben
Normalde alın siz alamazsınız demedim.
Ne yapıyorsunuz abi ya? Ya.
Ha?
Balık nereye gitmiş ya?
bir
Ya sen şunu bir kepçe at.
Ya hava bir kepçe daha vuramadınız amına.
Bir saattir oynuyorsunuz balıkla ya.
Hadi 1, 2, çek.
Ezbere konuşuyorsunuz ha. Kepçe vur, kepçe. Kepçe vuracak o da.
Hadi.
Haydi.
Çek.
İnadınıza işlemeyin.
Bitti bitti hadi. Mantardan. Hadi.
Hadi. Bir daha. Lan sığdı.
Bu adam asıla baskını.
Haydi. Haydi.
La arkadaş.
Yalanla yere uğraşıyorsunuz onlar.
Çek.
Kepçe vur yok.
Atacaktınız şuna bir kepçe.
Çek.
Ben size alamazsınız demedim.
Çek abi çeksene.
Laf dinlemez.
Çek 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 aldık bile. Çek. Hadi bir daha. 1, 2, 3. Çek. Aldık.
Ha, ama.
Bir daha. Hadi. Allah oraya bırakmayın ya.
Dur, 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 dur.
Mantarı biraz etsene biraz.
Hadi devam asıl.
Biraya baba bakalım ara.
Az daha bir daha.
Mantarı.
Kaçırıyor bak, köpek kaçırıyor vallahi orada.
Elimizdeki balığı devireceğiz şimdi denize de.
Bak köşede. Köşe gidiyor bak.
Aa köşeye yakala köşeye köşeye köşeye.
Hop hadi. Hadi tut,
Tamam.
Bırak köşeye bırak köşeye.
kaçırmasanız elinizden.
Yap bira, yap, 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 yap.
Yap.
Bira yap şunu.
Hop, hop, hop.
Bira lan.
Dur, hop, hop.
Tamam.
Ver artık bana ya.
Al şunu kepçeyle.
Al al güle al.
Denize gitmesin balıklar.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Ver kepçe ver.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Ya Ahmet ben demeyeceksen elden alır üzerinde.
Al. Al. Vuruyor.
Şuna bak arkadaş. Beş ettik balık. Denize balık gitmesin.
Doğa biraz su koysun. Şöyle laf anlamayın. Rahat rahat niye yetiyor?
At denize onu at.